Bir Antep sabahına daha günaydın. Saatlerimiz şu anda 6'yı gösteriyor. Antepliler sabaha güne ciğerle başlayabildiği gibi tatlı da yiyor. Antep'in en meşhur tatlılarından bir tanesi katmer. Peki katmer nedir? Gelin hep beraber ustasından öğrenelim.
Gaziantep yöremize en başta hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Kültürüyle, yemek aşamasıyla diyeyim, çeşitleriyle, havasıyla, suyla yavaş yavaş ederekten, sabah kahvaltısından başlayaraktan bütün türlerinizi öğretmeye çalışacağız efendim yani.
Ustam sabahın körü millet gelip katmer yiyor.
Evet, evet. Doğrudur, doğrudur. Bu Antep yöremizin sabah kahvaltı geleneği. Yöremizin içerisinde, yöremizin sağan kaymağı, şeker fıstığın karışımından doğan bir fırtına diyelim. Taş fırında pişiriyor özellikle ki Antep şehrimiz girişimci bir şehir olduğu için güne en hızlı şekilde, en enerjik şekilde başlamak için katmerle başlıyoruz.
Ha bununla doping mi yapıyorlar?
Hem de ne doping diyoruz. <laughs>
Yani hani sabah tatlı böyle biraz bana ilginç geldi ama
Tatlı değil, tatlı değil de bu değil mi? Antepler güler güler yüzlüdür, enerjik başladı. Onu hep şekerle başlamaları lazım yani.
şekerle başlayacaklar.
Tabii tabii. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diyoruz.
O zaman biz de tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bakalım nedir bunun sırrı usta?
Hadi birazdan başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin o zaman ustacığım.
Hadi teşekkürler.
Peki ben yapabilir miyim bunu?
Beraber deneyeceğiz. Beraber deneyeceğiz. Yapma.
Nasıl sence var mı o bilek bende?
Ya bakın göreceğiz bakalım. İcraat.
Hadi o zaman var mı önlüğüm? Bir tane önlük de ben giyeyim.
Hemen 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 vereceğiz.
O zaman önlüğümüzü giyelim.
Hemen. İşe başlayalım.
Bakalım sevgili seyirciler, ben de deneyeceğim. Tek bir ustam gibi olmayacaktır elbette ama yani yılların ustası. Ama biz bir deneyelim hep beraber, size katmer nasıl yapılır, püf noktaları nedir onu da ustamızdan öğrenelim.
Evet, evet. Hep beraber deneyeceğiz.
Hadi kolay gelsin ustacığım.
Hadi bakalım.
Hadi ikimize de kolay gelsin.
Teşekkürler. Hadi bakalım.
Hadi.
En başta bu hamurumuzu sert buğday unuyla, yöremizin Harran Ovası'nı diyorum. Sert buğday unu, su ve tuzun karışımı. Bir de tabii meslek sırrı, onu söylemiyoruz.
Onu söylemiyoruz.
Yoğurduktan sonra bakın şu şekilde yumaklar haline getiriyoruz. Bunun bir gün kadar dinlendirilmesi lazım ki güzel açsın, lezzet versin diye. Yumakları bir gün dolapta bekletiyoruz. Ondan sonra el yardımı ile bakın köşelerden bastıraraktan, tabi bunun üzerinde herhangi hiçbir şey olmayacak ki tezgahımız bakın mermer ve az bir şey yöremizin sade yağ ve ayçiçek yağı karışımı ki ağır olmasın diyerekten tabanı biraz yağlıyoruz. El yardımıyla bakın arkadaşlar bu şekilde yastırıyoruz yumağımızı. Ondan sonra merdane ile ilk aşamaya geçiyoruz. Ama kenarlara bakın. Orta kısmına bastırırsak hamurumuz incelir, zedelenir. Bu kenar kısımlara bu şekilde yastırdıktan sonra diyoruz. Fazla da açmaya da gerek yok. Bu şekilde gene yastırıyoruz ve el yardımı bakın sol elimizi tutuyoruz. Sağ elinde kendi haline bırakıyoruz hamuru. Bakın şu şekilde.
Evde yapmaya denemesinler. Sağa sola çok fazla <laughs> batırlar diyoruz.
Ekran başındaki izleyicilerimize sesleniyoruz. Bunu sakın evde denemeyin. Evi batırırsınız. Zekeriya Usta öyle diyor.
Doğrudur, doğrudur. Geniş bir tezgah lazım. Bak şu açtıkça açıyoruz. Bunu limitine bırakmak lazım. Çünkü hamur açtı açılır. İçinde malzeme konusunda ve pişirme konusunda zorluk çekeriz. Bu şekilde köşeleri bakın. Şunları yapıyoruz. Daha doğrusu hamurumuzu köşelendiriyoruz.
İyice köşelendiriyorsun.
Tabii. Yani bunu çok seri şekilde yapmamız lazım ki hamur alt tarafta kalıp malzeme koyduğu zaman şey yapmasın, zedelenmesin. Şunları en baş, ondan sonra yöremizin bakın arkadaşlar sağan kaymağı. Hakiki kaymaktır, süt kaymağıdır. Kesin erimez bu. Bakın şu şekilde.
Sağan kaymağı.
Evet, sağan kaymağı. Antep'te biraz gözünün doyması lazım. Antep <laughs> gözü.
Antep'te önce göz mü doyacak?
Evet, göz orada mide. Ondan sonra bakın toz şekerimiz arkadaşlar. 2 kaşık yeterli. Yemek kaşığı tabii ki.
Tabii.
Ondan sonra görmüş olduğunuz bakın bak.
Antep fıstığı. Oh oh oh.
Evet.
Şu anda kaymakla fıstığın buluşması aşkı diyoruz.
Evet. Aşkı diyoruz.
Bakın kaymakla fıstığın aşkı şu anda birleştiler, çok mutlular değil mi usta?
Evet, evet. Evet. Abi hem de nasıl, hem de nasıl. Ondan sonra köşelerden bakın şöyle katlıyoruz.
Mektup gibi zarf biçiminde.
Evet, zarf biçimde katlıyoruz.
Oh.
Evet. Ad üzerine az şey yağ, biraz süsleyelim.
Daha birazcık yağ koyduk.
Hı. Hemen şunu kaldırıyoruz. Hoppa. Dostlar fırında pişmek üzere. Un şeyine yatırmış oluruz arkadaşlar.
Onu da birazcık süsledik.
Tabii.
Şu anda fırına hazır. Fırına mı vereceğiz ustam?
Evet. Tabii.
Hadi oradan da ustam sen de bir fırına ver bakalım onu.
Ve bizim yöremizde birazdan bunu yedikten sonra bizim özelliğimiz vardır. Yöremizde adetler, onu da size söyleyeceğim.
Tamam.
Yani bunu sütle tercih ediyorlar burada. Genellikle soğuk sütlü olduğu zaman daha güzel hazmı ve yemesi daha kolay. Biraz piştikten sonra hep beraber tadına bakacağız. Tamam mı?
Tamamdır ustam. O zaman bir tane de beraber deneyelim ustam.
Hadi bakalım yapmaya başlıyoruz birazdan. Hadi.
Hadi bakalım bir tane yapmaya başlayalım.
Evet.
Ama onun için şimdi sevgili seyirciler, sizin için Lokman Usta olarak şimdi katmer yapacağım. Bakalım yapacağım diyorum ama yapmaya çalışacağım. Yapmaya çalışacağım değil mi usta yani? Yaparız herhalde.
Işık var, ışık var, ışık var.
Var mı ışık? Yardım edersiniz değil mi ustam?
<laughs> Hem de nasıl seve seve.
O zaman ustamla beraber biz size bir tane katmer yapmaya çalışalım.
Evet.
Yanımda bir de küçük ustalarım var. Bakın bu ustaların hepsi ileride katmer ustası olacak. Ama önce şu ustamızı tanıyalım. İsmin?
Sezer.
Sezer, ne iş yapıyorsun?
Katmercide çalışıyorum.
Peki okuyor musun sen?
Evet, okuyorum Çıraklık Eğitim Merkezi'nde.
Ne okuyorsun? Evet.
Bundaki amacım iyi bir usta olmak. İleriki zamanda mesela devamını sürdürmek. Ustalarımız bize bıraktıktan sonra.
Senin adın ne?
Abdurrahman.
Abdurrahman, kaç yaşındasın?
12.
12. Peki Abdurrahman, sen de katmer ustası mı olacaksın?
Evet.
Biliyor musun yapmayı?
Yok, yapmayı bilmiyorum da pişirmeyi biliyorum.
Pişirmeyi biliyorsun.
Evet.
Senin adın ne?
Mert.
Mert, kaç yaşındasın?
15.
Mert, senin hedefin ne?
Katmer yapmak, ondan sonra büyük yerlere gitmek.
Nereye mesela büyük yerler?
Istanbul, Ankara.
Gel İstanbul'a beraber yapalım bu işi ya.
Olmaz.
Niye? Yapalım, bir tane katmer dükkanı açalım.
Mehmet Usta'ya ihanetlik yapmış oluruz o zaman.
Ne yapmış oluruz?
İhanetlik.
Ya Mehmet Usta'ya ben ayarlarım, sen çaktırma. İstanbul'da yapıyoruz.
Olmaz.
Burada yapmayacağız ki.
Olmaz.
Niye olmaz?
İhanetlik yaparız o zaman.
Destur verirse, el verirse.
Yaparız o zaman.
Mehmet Usta.
Evet.
Ustam el verirsen beraber yapacağız.
Tamam, ne demek? Ne demek? Amacımız Türk katmerin lezzetini bütün dünyaya tanıtalım. İstanbul'a tanıtalım ki bizden sonra bunlar devam etsinler. Amacımız zaten bunlar. Bu genç nesilleri boş kalmadan bir şekilde hayata tutunsunlar istiyoruz. Meslek sahibi olsunlar. Haftada bir günde okula gönderiyoruz bunları. Çıraklık Eğitim Merkezi'ne gönderiyoruz ki hem diplomalar hem de meslekler olsun diye efendim.
Ustam yani siz el vermezseniz Mert benle gelmiyor.
Şimdi biraz şöyle yapacağız. Bunu bir eğitelim, yetiştirelim. Ondan sonra size gelip ben teslim edeyim.
Teslim edeceksin.
Tabii tabii tabii.
Mert, gelecek mi İstanbul'a?
Gelin o zaman.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Parayı kırarız biz. Bu katmeri orada yapalım var ya. Oo. Buraya arabayla geliriz sonra.
O Mehmet Usta'nın.
<laughs> Peki Mehmet Usta olmadan Mert bize gelmeye karar vermedi. İhanet ederim diyor ustama. Doğrusunu söylüyor. Burada Antep'te usta çırak ilişkisi baba oğul ilişkisi gibi. Eğer ustalar el vermedikçe, izin vermedikçe çıraklar hiçbir şey yapmıyor. Hadi bakalım, görüşürüz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer Antep'e gelip de katmer yemezseniz büyük günah işlemiş sayılırsınız. Efendim, nedir bu elimizdeki kumaşların özelliği?
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Gaziantep'e elimizdeki kumaşlar Gaziantep'in ve Türkiye'nin en eskiye dayanan el dokuması kumaşları. İsmi kutunu kumaştır.
Kutnu kelime anlamıyla öz Türkçe'ye dayanır, ipekli ve pamuklu dokuma anlamına gelir. Sadece yüzyıllardır Gaziantep'te yapılan tek kumaştır. Şu an Gaziantep'in unutulmaya yüz tutmuş el sanatları arasında yer almaktadır. Günümüzde üretimi parmak sayısını geçmeyecek kadar diyebileceğimiz bir kumaştır. Tüm Türkiye'nin ve Türkiye Cumhuriyetlerin folklorik ve resmi kıyafetleri bu kumaştan yapılır. Daha öncesine dayanırsak da Osmanlı'da sultan kumaşı olarak geçer. Padişahların kaftanı, normal günlük kıyafetleri hep kutnudan yapılmıştır. Kutnu kendi içerisinde de üçe ayrılır. Bu elimizde gördüğümüz kutnunun en eski modellerinden Mecidiye dediğimiz modeldir. En aslı ve çözgü sayısı en fazla olan kumaştır. Bu kutnu atlas dediğimiz, kutnu alaca vardır ve kutnu meydaniye vardır. Şurada gördüklerimiz de kutnu meydaniye dediğimiz çözgü sayısı daha az olan, isminden de geldiği gibi halkın ve saray evradını çalışanlarının meydanda giydiği kumaş daha sıkı dokumalı, daha az çözgülü olan kumaştır. Kutnu Türkiye'nin ve Antep'in en değerli, en kıymetli bir sanatıdır.
Kıymetli sanatı. Peki elimdeki bu.
Bu da yine kutnu kendi içerisinde isimleri ayrılmış modelleri vardır.
Evet.
Sultan dediğimiz modeldir.
Evet.
Arkada gördüğümüz darıca dediğimiz bir modeldir. Bunlar çözgü sayılarına ve ustaların o zamanda yaptığı sanata vermiş olduğu isimler. Mesela yine en çok bilinen meydaniyede Rahvancıoğlu dediğimiz modeldir.
Evet.
Yine bağlamalı dediğimiz bizim ama teorikçesi ikat denilen kumaşlarımız meydaniye tarzında. Yani 60 küsür tane şeyi vardır. Modeli vardır. Biz bunun sayısını şimdi daha da çok arttırdık.
Daha mı arttırdınız?
Tabii ki günümüzde artık modacıların dikkatini çekecek seviyeye geldik. Benim 2012'de bir dernekle ortaklığı yaptığımız İstanbul Yıldız Sarayı'nda Kutlu'nun tamamen A'dan Z'ye defilesini düzenledik. Sonra İngiltere Londra'da bir defilesini düzenledik. Şu an günümüzde de şal, fular, kravat ve elbiselik kumaş olarak her türlü anlamda kullanılabilecek bir kumaştır.
Peki şimdi boynumda şal gibi taktım. Oldu mu şimdi bu?
Kesinlikle. Bunların zaten hepsinin ayrı ayrı özelliği var. Mesela erkekler için özel ürettiklerimiz vardır. Eskiye dayanan modeller vardır. Fular olarak, şal olarak zaten şu an en çok kullanılan şekli halindedir yani. Kutnu Antep'in en özgü, en değerli sanatıdır. Çünkü eskiden de içerisinde kimyasal ve sentetik hiçbir madde olmadığından çok sağlıklı ve sıhhi bir kumaştır.
Peki ısıtıyor mu bu?
Kışın sıcak tutar, yazın serin tutar. İçerisinde ipek ve pamuk olduğu için ikisi de bütün dönemlere mevsimlik üretilen bir kumaştır. Yani hem yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar.
Efendim şimdi kumaştan bahsedeyim. Kumaş böyle kağıt gibi.
Evet.
Yani böyle buruşturduğunuzda bir kağıt parçasını buruşturuyor musunuz gibi ama en büyük özelliği de Kışın sıcak tutar, yazın da serin tutar.
Serin tutar.
Yani tıpkı o taş evler gibi değil mi?
Aynen öyle. Bunun sert olmasındaki sebep de kayısı ağaçlarının üzerindeki o sakızların reçineleri biz toplatırız. İpekte sertleştirme işlemi uygularız. Dokuma sırasında ipekler, çözgüler kopmasın diye o sertleştirme işlemini yaparız. Daha sonra kumaş dokunduktan sonra tekrar ütüleme dediğimiz cendere işlemi vardır. Onda da kumaşı iyice sertleştiririz. Birbirine dokusu iyice geçsin, sıkılaşsın diye.
Antep'teki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi kapılarımızı padişahların tatlısı, tatlının padişahını açtık. Neyden mi bahsediyoruz? Baklava. Ustam, önce sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Vedat. Gaziantep'te baklava işiyle uğraşıyoruz. Siz de şehrimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu güzellikleri gözünüzün önüne serdik.
Vallahi ya ben herhalde yerim.
Yemeden röportajı nasıl bitireceksiniz bilmiyorum.
Ustam, yani yemeden olmaz. Buraya kadar gelmişken inan şu anda gözlerim döndü. Şu lezzetleri, şu tatları bir arada görünce, baklava deyince
Akla Gaziantep gelir.
ne gibi?
Daha doğrusu dünyada bilinen bir üründür. Dünyada baklava Türkiye ile anılır. Türkiye'de de Gaziantep'le. Dolayısıyla hem ülkenin tanıtımında hem de şehrin tanıtımında önemli bir unsurdur. Bizim için sarı altın diyoruz, tatlı altın diyoruz. 24 ayar altın renginde baklavamız.
Şimdi bu ne demiştiniz ustam?
Efendim hani şu Dilber dudağı vardır ya.
Evet.
Hani böyle, evet.
Böyle şiş şiş böyle.
Mesela ünlü artistlerde vardır, bayanlarda vardır.
Evet. Şimdi gerçi silikon yapıyorlar ama botoks.
Botoks. Evet. Bu botoksuz doğal Antep'in orijinal Dilber dudağı.
Evet. Dilber dudağı. Yani bu şimdi şöyle göstereyim sana Selim. Şu botoksuz.
Angelina Jolie bunu görse kıskanır mesela.
Kıskanır, bence de kıskanır.
Aynen öyle.
Bak dilber dudağı. İşte gerçek dudak bu. Botoksuz, estetiksiz, harika bir dudak.
Dudak. Ama fıstık ve kaymaktan oluşan bir dudak.
Tam da böyle harika kıvamında bir dilber dudağı.
Evet. Futbollarınız nasıl?
Harika.
O zaman size bir halı saha göstereyim. Bakın altı halı saha kalınlığında fıstık, üstü son günlerin deyimiyle residence, kalabalık, özel kare baklava.
Oy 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 oy. Şunu ben bir kaldırayım. Ben halı sahayı çok seviyorum.
3 gol garantisi var bunun.
Bu gol offside olmaz.
Bu da mı gol değil?
Bu direkt gol.
<laughs> Olmaz.
Bunun offside'ı falan yok.
İşte bizim her şeyimiz aslında fıstık.
Fıstık.
Gaziantep'te demişler ya buraya ünlü birisi gelmiş. Her şey fıstıklı. Kahve geliyor, menengiç kahvesi, o da fıstıklı. Demişler ki ya fıstıksız bir şey yok mu? Oğlum demiş, fıstık ateşinde biz çay yap da getir. <laughs> Doğal olarak her şeyimiz fıstık.
<laughs> Her şeyimiz fıstık. Antep'in temeli fıstık.
Aynen öyle. Aslında bizim tatlılığımız da buradan geliyor. Antepliler çok sevilir.
Çok çok.
O yüzden bununla bir ilgisi var diye düşünüyorum.
Şeker gibidir diyorsun yani. Vallahi fıstık gibi derler ya. Şu anda o moddayız.
Şimdi Lokman. Güzel kardeşim.
Buyurun ustam.
Bu baklava tamam yani işte şu şöbiyet bu möbiyet bilmem ne tamam eyvallah.
Eyvallah.
Bir de bununla ilgili bilinen yanlışlar var.
Ustam nedir bu yanlışlar?
Şimdi herkes gelir. Efendim baklavamız baklavamız. Tamam da kardeşim bu baklava yanlış tanıyorsunuz. Müşteri geliyor şehir dışından. Diyor ki efendim tereyağlı baklava var mı? Tereyağlı baklava olmaz.
Tereyağlı baklava yok mu?
Olmaz. Tereyağın bir kat daha işlenmişi ayranı alınmış sade yağdan baklava yapılır. Bu yanlıştır.
Ben de tereyağlı diye biliyordum ustam bugüne kadar.
Hayır.
Yanlış biliyorum o zaman.
Kesinlikle ve kesinlikle sade yağdır. Ve çok değerli bir yağdır. Herhangi bir vücuda zarar vermez. <clears throat> Önemli bir üründür bizim için. Ve bunu bir koyalım.
Tamam.
Tereyağlı değil.
Tereyağlı değil.
Evet, baklava sade yağlı olur.
Sevgili seyirciler, bak yanlış bildiğim, benim de yanlış bildiğim bir doğruyu anlattı şimdi ustam. Tereyağlı diye bir baklava yoktur. Baklava dediğin sade yağlıdır.
Evet.
O zaman ikinci.
Efendim ikinciye geçelim. Diyet baklava.
Yok mu?
Gülüyoruz. Un, şeker, yağ, fıstık. Lütfen bunu birisi böyle bir analiz etsin, izole etsin. Bunun içinden kaloriyi alsın. Ondan sonra desin ki ben diyet baklava yapıyorum. Öyle bir şey yok. Tamamı kalori. Ama nedir? Doğal olduğu için vücuda daha az zarar veriyor.
Yakımda da daha etkili oluyor değil mi?
Çabuk hızlı, çabuk...
Sentetik olmadığı için.
Aynen öyle.
Efendim Rio Karnavalı'nda değiliz. Nerede miyiz? Antep'e devam. Peki boynumdakiler ne diyeceksiniz? Onları da birazdan arkadaş bize anlatacak. Efendim nedir bunlar?
Bunlar kuruluk, Antep'in kuruluğudur. Patlıcan veyahut da tatlı biber, acı salça, bunlar kuruluk. Buranın Oğuzeli köyünden yapılır. Yazın yapılır, kışın da stok yapılır.
Peki rağbet çok var mı böyle kuru dolmaya, kuru bibere?
Çok var, çok bayağı var.
Peki şu an şu boynumda bir tane asılı olan kaç tane var bunda?
50 tane var, dizisi de 8 liradır zaten bunlar.
8 lira.
Hı.
Şimdi boynumda 8, 16, 24 liram var.
Evet, 24 lira.
Birazcık daha takviye yapalım o zaman.
<laughs> Yapalım.
Yapalım. Oh böyle.
Şöyle.
Vallahi dolmalık adam oldum ha. Dolmalık adam. Kurutulmuş dolmalık adam oldum.
Aynen.
Bakın efendim. Oh.
Şöyle.
Boynumda. Ay mikrofon da karıştı. Şimdi bunlar herhalde Antep'te çok meşhur değil mi?
Evet, Antep'te meşhur.
Antep'te her yerde görebiliyoruz bunları.
Evet abi, görebiliyoruz.
Peki sadece bunlar değil. Antep'in başka neleri meşhur? Baharatları ne alemde?
Ya baharatlara pul biberlerimiz var.
Evet.
Acı, tatlı. Hangisini isterlerse veriyoruz işte öyle. Bu tatlı biber.
Bu tatlı biber mi?
Misal, aha. Hiç acı yoktur onda.
Acı yok mu?
Hiç acı yoktur.
İstediğiniz kadar yiyin, acı yok mu diyorsunuz?
Yok diyor.
Tadına bakayım mı biraz?
<laughs> Tabii tabii bakabilirsiniz.
Tadına bakıyorum sevgili seyirciler. Hiç acı değil dedi.
Acı var mı?
Hakikaten acı değilmiş ya.
Acı değil zaten. <laughs>
Bu tatlı biber efendim, tatlı biber. Şu peki?
O normal acı. İpek biber dediğimiz.
Bu normal ipek biber.
Evet.
Bunun
Onda tuz tohum yağı olmadığı için öyle.
nasıl?
Onda tuz tohum yağı olmaz.
Hiçbir şey yok mu bunda?
Yok. Normal acı olur.
Acı mı bu?
Normal acı. Çok acı demeyelim. Normal değil mi?
Normal, dilimin ucu yandı. Dilimin ucu yandı sadece.
Birazdan gelir zaten acısı.
Birazdan mı gelir?
Yani.
Ana!
<laughs> O dövme biberimiz oldu.
Evet, bu nedir peki? Kimi dövdüler?
Vallahi biberi dövdüler ya.
Biberi mi dövdüler?
Aynen.
Bu dövme biber mi?
Evet, dövme biber.
Peki nedir bunun?
O biraz daha acı. Onda tuz veyahut da tohum olduğu için bir de yağ var. O biraz daha acı.
Daha mı acı?
Evet.
Birazcık ucundan bakıyorum.
Tabii.
Devam edelim.
Evet.
Daha gelmedi acısı. Bu
O aynı zaten. O saf ipek.
aynı. Peki bu?
Evet. O iri ipek.
İri ipek.
Hı hı.
Bu ne özelliği var bu iri ipeğin?
Ya biraz daha acı o.
Evet.
Biraz da kalın çekilmiştir.
Kalın çekilmiş.
Evet.
Bunu nerede kullanıyorlar genelde?
Bunu yemeklerde kullanırlar.
Yemeklerde mi kullanılıyor bu?
Yemeklerde.
Bu?
O daha güzel olur yemeklerde. Hı hı.
Yemeklerde daha mı iyi olur bu?
Evet.
Hani acı dedin.
Kaybolur yemeklerde.
Hiç acı değil bu.
Hangisi?
Bu.
Acı. Şu acı.
Şu mu acı?
Evet, çok acı olan o.
Vallahi sevgili seyirciler bakın. Tadına sizin için bakıyorum. Acıya katlanırım. Acı yok. Lokman acı yok diyorum ve hemen tadına bakıyorum bir daha. Nedir bunlar?
Bunlar el yapımı salçalar.
Nerede yapılıyor bunlar?
Antep'in köyü.
Antep'in köyünde.
Evet.
Bunlar da tamamen el yapımı değil mi?
Evet. Hı hı.
Efendim Antep'e geldiğinizde muhakkak böyle bir aktara girin. Çeşit çeşit acılar var, baharatlar var. Antep'in kendine özgü fıstığı var ama yine Antep'in muhakkak ama muhakkak ev yapımı salçasından da almayı ihmal etmeyin. Efendim öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii Mehmet Hilmi Bağcı, Tarihi Tahmis Kahvesi'nin işletmecisiyim. Gaziantep'imize, tarihi kahvemize Kanal 360 ekibi olarak hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Gerçekten harika tarihi bir mekan.
Evet.
Yani ben çok kahve gördüm ama böyle bu kadar kızlı erkekli, müdavinin olduğu, rahat, güzel tarihi dokusu olan başka kahve görmedim.
Teşekkür ederim. Kahvemiz 1635'li yıllarda Türkmen Ağası Mustafa Bey tarafından Mevlevihaneye gelir olsun diye yaptırılmış. O dönemden beri kıraathane kültürüyle yönetilmekte. Kızlar, erkekler, Hacivat Karagöz'ümüz var, edebiyat toplantımız var, kitaplığımız, kütüphanelerimiz var. İnsanlarımız buraya gelip hem menengiç kahvesi içiyorlar, hem dinleniyorlar, burada rahatlıyorlar.
Evet.
Peki ustam nedir bu menengiç? Bize bu menengici anlatır mısınız?
Menengiç Gaziantep'e özgü, kahvemize özgü. Menengiç fıstığın yabani hali. Gaziantep'ler bunu kavurup hem eğlence kültürü haline getirmişler hem de kahve yapmışlar. Biz bunu farklı aromalarla sütle birlikte karıştırarak menengiç kahvesi olarak misafirlerimizin damak tadına sunuyoruz ve çok beğeniyorlar.
Bir yandan da böyle avuç avuç alıp ağzımıza atabiliyoruz değil mi?
Evet. Evet, evet. Aynı zamanda eğlence gibidir. İnsanlar,
Yani canın sıkıldı çerezlik ye, çok sıkıldın kahve iç.
evet, canın kahve iç.
Menengiçe bak. Birazcık aşılarsan da fıstık olsun.
Fıstık oluyor. Zaten bir fıstık, fıstığın rahyasını, fıstığın tadını bulabilirsiniz.
Evet, gerçekten çok farklı, böyle ekşili, farklı bir tadı var.
Çok teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Yani kahveye de desen zaten kahveye bir şey demiyorum.
Evet.
Ben bir yandan kahvemi de yuduluyorum. Peki nedir bu menengiç kahvesinin sırrı?
Menengiç kahvesi özellikle soğuk kış günlerinde annelerin çocuklara birer bardak içirdiği sabahleyin işe giderken, okula giderken soğuk kış günlerinde boğaz ağrıları için birebir etkili bir ilaç diyebiliriz. İnsanlarımız bundan herhangi bir yan etkisi olmadığı için diğer kahveler gibi 3 bardak, 5 bardak istedikleri kadar içebilirler. Boğazlarının ağrısına birebir diyebiliriz efendim.
Efendim peki yanında böyle bir çerezimiz var.
Çerezimiz var.
Nasıl servis ediliyor?
Bu da Gaziantep'e özgü melengiç kahvesinin yanında veriyoruz. Bunda kendir tohumu, kırık leblebi, aynı zamanda melengicin kavrulmuş hali var. Üçünün aroması çok güzel bir tat yapıyor. Bundan çıtır çıtır yiyorsunuz. Aynı zamanda melengiç kahvesini yudumluyorsunuz.
Mükemmel. Antep'teki tarihi kahvede gezintimize devam ediyoruz. 20 yıldır ben kahvede dirsek çürütürüm. Böyle bir oyun tarzı görmedim. Senin bunu çeker misin? Bu nasıl bir okey Allah aşkına? Ya hocam nedir bu ya?
Vallahi buna biz yeni ad bulduk yani, öğrenci usulü diyoruz. Yanlama oynuyoruz böyle yani.
Yanlama okey mi olur?
Karşıdaki değil, yanımdaki eşim oluyor yani böyle.
Böyle mi şimdi? Hocam nedir bunun sırrı?
Öğrenci işi işte, biz üşengeç insanlar olarak böyle masayı değiştirmek yerine kendimizi değiştirdik komple.
Aynen.
Ya arkadaş böyle okey olur mu?
Böyle bir yeni bir tarz, yeni
Bu okeyi bulan sizi böyle görse iptal eder bunu.
Ya biz zaten federasyondan kağıt bekliyoruz yani, bizi men etsinler hani ıslak adam falan yani.
Neresi? Vallahi ben olsam Mehmet amcanın yerine sizi buradan kovardım.
Atarlar herhalde. <laughs> Kovar.
Bu ne ya?
yeni bir tarz bulmuş olduk ya.
Böyle bir tarz okey mi var?
Marjinal okey bu yani.
Marjinal okey.
Marjinal okey aynen yani. Bu farklı okey yani.
Ben vallahi anlamadım bir şey. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Efendim nedir bu okeyin sırrı?
Biz de bilemiyoruz şu an.
Niye böyle bir şey yaptınız? Niye böyle bir dizim yaptınız?
Hep üşengeçlik, baktık masa değişmiyor böyle.
Güzel oluyor.
Böyle arkadaşına diyor ki 5 at diyor, 5 atıyor.
Birazdan döneceğim nereye?
Bu böyle oyun mu olur?
5 değildi, 3'tü.
5 diyor. Bu arada şunu da dikkatimi çekti.
3.
Bu taş niye ters çevrilmiş?
Hangisi?
Şu taş niye ters çevrilmiş?
Hangisi?
Hangisi diyor bak, hiç renk vermiyor. Okey mi oluyor ters çevrildiğinde? Ne oluyor?
Okey, okey taşı.
Okey taşı ondan mı o zaman?
Evet.
Ondan. Gaziantep'teyiz. Bir kahvedeyiz ama inanılmaz güzel bir kahve. Herkesin gelip rahatlıkla oynadığı, oyun oynadığı, dinlendiği bir kahve. Neler düşünüyorsunuz?
Güzel bir yer yani, sıcak bir yer.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyim.
Ne okuyorsunuz?
İngiliz Dili Edebiyatı.
İngiliz dili ve edebiyatı.
Hı hı.
Dili tamam mı?
Nasıl?
İngilizce biliyoruz değil mi?
Evet, tamam. Biliyorum.
Kaçıncı sınıf öğrencisisin?
<laughs> Bir.
Bir. Sorarım şimdi İngilizce soru ama. Sonra deme ben başlangıç seviyesi abi beginner falan deme sonra.
Yo demem.
Demezsin.
Arda yardım et. <laughs>
<laughs> Gözleri fal taşı gibi açıldı korkudan. Tamam sormayacağım. Senin bölüm ne kardeşim?
Ben tercümanlıktan mezun oldum geçen hafta.
<laughs>
<laughs> Yani öyle geçen hafta oldum.
Geçen yeni mezun gel.
Geçen hafta oldun.
Aynen.
Neyi tercüme ediyorsun?
İngilizce, Fransızca, Türkçe üzerine.
Hey maşallah. Hangisini daha iyi çeviriyorsun?
Yani nasıl İngilizceden Fransızca olarak mı soruyorsunuz yoksa İngilizceden Türkçe'ye falan?
Mesela İngilizceden Türkçe'ye veya Fransızcadan Türkçe'ye.
Valla genelde yani Fransızcadan Türkçe'ye ya da İngilizceden Türkçe'ye daha iyi çeviriyorum yani. Türkçelerim daha iyi.
Peki Fransızcadan İngilizce olunca?
Konuya göre değişir diyelim onu yani <laughs> aynen.
Değişir.
Yani mesela hukuki terim çeviremiyorum Fransızcadan İngilizceye zor olur.
Peki o zaman.
Ama edebiyat falan çeviririm olur yani.
Olur. Sizin bölüm ne?
İngiliz Dili Edebiyat. Birinci sınıf.
Kaçıncı sınıf?
Biz zaten sınıf arkadaşıyız.
Ha, sınıf arkadaşın. O nedenle ikiniz de İngilizce bilmiyorsunuz.
Hı hı. <laughs> Biliyoruz.
Söyle bakayım bir dakika. Şöyle ben bu tarafa doğru geleyim birazcık.
Hemen kaytarma.
Tamam. Bana bir İngilizce, ben Gaziantep'i çok seviyorum. Gaziantep bir yaşam kültürüdür. Menengiç kahvesine de bayılırım. Heh.
I love Gaziantep.
Bu kadar mı? <laughs> Ya bunların okey ters olduğu gibi İngilizcesi tek.
İngilizce çok pratik bir dil. İngilizce çok pratik bir dil. Bu kadar.
Bu mu yani? I love Gaziantep, tamam bitti, teşekkürler. Bu mu? Antep'te yine yorucu bir gün geçirdik. Bu yorgunluğu da kahveyle atalım dedik ama Antepliler o yorgunluğunu menengiç kahvesiyle atıyorlar. Peki menengiç nedir? Menengiç fıstığın haşlanmamış hali. Biz de yorgunluğumuzu menengiçle atalım. Gerçekten mükemmel bir tat. Antep'e geldiğinizde muhakkak menengiç kahvesini deneyin. Çünkü pişman olmayacaksınız. Bugünlük de bizden bu kadar.